Gençler pek o olayı nerede hatırlayacaklar? Bahsettiğimiz hemen hemen 50 yıl evvel. Harekat emrini oradan çektik. En zoru amfibi harekattır. Komando Tugayı'nda helikopterlerle indiriyorsunuz.
Helikopterlerle intikal ettirildik. Sert yalçın kayaları arasından taburumun hareketiydi.
Gün ağarıncaya kadar, ertesi gün ağarıncaya kadar çok şiddetli çatışmalar oldu. Talimat var. Biz Birleşmiş Milletler'in ateşkes gerekliliğini bugün akşama kadar fiilen uygulamak zorundayız. Rahmetli Erbakan ve arkadaşları neredeyse adanın tümünü alma fikrinde. Yani durma yok. Ben hiç unutmuyorum, o anda bir masaya bir vurduğunu gördüm böyle.